Şu anda Ford 3000'in kampanayı söktük arkadaşlar. Kampana yağlamış. Dış keçe değişecek. Pudra atılmış. Neden? Burada yağı toplasın diye. Gördüğünüz gibi fren tutmuyor. İlk önce buradaki dış keçeler önemli. Şurada. Gördüğünüz gibi yağlı. Şuraya bir damla yağ gelse şu şekilde bu fren tutmaz. Bu birincisi. İkinci olarak ayar videosu atacağım demiştim. Şimdi biz kampanayı buradan söktüğümüz şekilde kampanayı buraya taktığımızda 0'a 0 geçiyor. Fren ısınma yapmaz. İlk önce yapmamız gereken papuçları söküp balatacıda yumuşak balata çaktırmak olacak. Yani balata yanmış bakın. Tamam, bu fazla bir şey yok ama bazıları yanıyor tabi. Uçları kırılmış. Şimdi burada şurası çok önemli. Şu T yenmemiş olması lazım arkadaşlar. Bakın şimdi. Bas Mertcan. Bu şekilde açtı. Burası yenmiş olduğu zaman siz buradan istediğiniz kadar ayar verin. Burası tam açmayacaktır. Şurası. Şimdi Mertcan bırak freni. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz frenimizde. Bakın. Bakın yarım milim boşluk var. Bakın. Frendeki boşluğa bakın şimdi. Ben burayı tutacağım. Mertcan çek. Al oğlum beni çek, frenin boşluğunu gösterelim. Şimdi burayı ben yarım milim boşluğu alıyorum buradan bakın. Yarım milim boşluğu elimde tuttum. Şimdi pedalı çek oğlum bakın. Pedaldaki boşluğa bakın. Pedalda bu kadar boşluk var. Sizin bu kadar boşluğunuz pedalda bu kadar ayar yapar. Bak. Frenin bu kadar daha sıkmasını sağlar. Şimdi geri doğru bastığımız zaman bakın geri çevirdim. Bakın. Şakır şakır oynuyor. Fren biraz sert olabilir, gittikçe yumuşar. Bu ayarı nereden yapacağız? Sadece fren ayarı buradaki ayar vidasını sıkmakla olmaz arkadaşlar. Bu frenin boşluğunu almak için burayı şuraya 0'a 0 bindireceğiz şu şekilde. Bu öyle olmaz. Bakın yarım milim diyorum size. Yarım milim oradan 5 santim. Burayı bu şekilde tutacağız. Mertcan tut. Şu alttan çekelim. Şu kolu. Şu kolu sıkacağız arkadaşlar. Şurada.